Fındık ailesi.
Ayşe bu bayatlamış mı? Ne olmuş buna ya?
Sensin be bayat. Dün yapılan şey bayatlıyor mu? Ha, hı, telefon çalacak.
Bak telefona.
Hı, hemen çaldım be. Alo. He. Hakikaten mi? Ana başıma gelen. Ne yapacağız? Tamam. Tamam ben geliyorum. Tamam ben hemen hazırlanıyorum geliyorum tamam. Tamam tamam. Tamam bir şey olursa haber verin arayın hadi. Tamam hadi görüşürüz. Asiye kalk.
Mama.
Kalk valizimi getirelim çabuk. Eşyaları topla ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hadi gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Anam ne yapacağız? Ne yapacağız? Geliyor Asiye.
Kim geliyor?
Asiye geliyormuş.
Ne geliyor?
Geliyormuş. Yap.
Nereye?
Hadi benim valizi gel hadi.
Ne zaman geliyor?
Hadi yürü. Ne yapacağız bilemem ben.
Nereye?
Ana başıma gelen.
Ayşe!
Geliyor. Geliyor Asiye. Ne yapacağız bilemem.
Ne geliyor?
Anam gel geliyor. Geliyor. Geliyormuş yoldamış.
Ne geliyor?
Bebek geliyormuş kızım.
Ne beyi beyi?
Geliyormuş yoldamış kız. Asiye hadi valize gel hadi toplanalım yürü gidiyorum ben.
Ana! O mu geliyor? Hemen hazırlıyorum, geliyorum.
He he yürü hadi çabuk o geliyor hadi. Ay. Hadi bilemem ne yapacağız.
Babaanne ben anlamadım ne bebeği?
Kızım bebek alıp geliyorum ben bebek alıp geliyorum.
Hadi hadi.
Ha.
Açalım.
Babaanne bende bebek var. Bu çok güzel. Başka bebek alma.
Kızım ben gerçek bebek getireceğim bu oyuncak oyuncak.
Yastık koyalım çocuk sarsılmasın. Bir tane daha koyalım hatta üstüne de örteriz. Ben hemen geliyorum. Hemen. Ay, ay.
Eee ne yastığı kıyafet koyacaksın Asiye kıyafet.
Bebek acıkmasın. Yolda yer. Koyarız. Yedirirsin bunları bebeğe.
Kız bu ne?
Bebek acıkmasın, yedirirsin.
Acı biber turşusu mu?
He, başka bir şey getirmem lazım. Doğru. Doğru. İyi hatırlattın.
İyice kafayı yedi bu ya. Delirdi herhalde.
Benim de çanta hazırlamam lazım. Benim bebek için çok güzel eşyalar var. Biberonları atalım çantaya. Bunlar pişik kremi pudraları. Oyuncak da var. En önemlisi kıyafet hazırlamam lazım. Hmm.
Heh, saçma sapan şeyleri bırak da kıyafet koyacağız valize kıyafet. Heh, bunlar da sonuncusu işte.
Aa, yumurta makinesi olmadan olur mu hiç?
Bebek için çok güzel bir mont, üşümesin. Ve çok güzel elbise. Ve pijaması unicorn.
<laughs>
Getirdim. En önemli şeyleri getirdim. Çaydanlık.
Hayır.
Tava.
Ne yapacağım ben bu tavayla yolda yemek mi pişireceğim?
He, acıkır belki, neyse. Kaşık, çatal.
İstemez Asiye. Ben hazırım zaten. Valizimi hazırladım. Taksi.
Kahve makinesi de düşünür müsün?
Düşünmem.
Peki ya.
Taksi çağırmam lazım.
Un?
İstemez.
İyi ya.
Taksi.
Hiçbir şey istemez bu da.
Alo.
Alo, buyur ablacığım.
Bizim eve taksi gönderin hemen.
Ha bu sizin ev neredir da?
Ama her zaman geliyorsunuz bilmiyor musunuz ya? Fındık apartmanı, Fındık sokak, hadi kapat ya. Ana bu taksici de beni sinir ediyor.
Önlüğü de buradaymış. Ayakkabı, terlik, sandalet ve botlar. <gasps> Bez, bez unutmamalıyım. Bu da lazım.
Uh, hiç bilemem valla nasıl olacak. Nasıl atlatacağız, nasıl üstesinden geleceğiz bilemem. Asiye ne zaman gelirim belli değil, tamam mı? Selin sen emanet. Ben gidiyorum. Taksici de nerede kaldı ya? Heh geldi. Hadi Asiye ben gittim.
Tamam, al da gel, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi al da gel.
Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi hoşçakalın bakalım.
Ah geldim. Taksi.
Tamam Asiye yeter gari hadi. Tamam taksi geldi hadi.
Abla aldım çantayı.
Ulan yine misin?
Ee,
Ulan ben senden bıktım.
tamam abla.
Ana.
Ben taşırım şimdi.
Seni kovmadılar mı işten daha? En son ben seni şikayet etmedim çünkü de.
Abla kusura bakma. O sefer öyle oldu. Bu sefer anlaşırız. Hadi ama ön, önce baştan anlaşalım.
Tamam hadi.
Nereye gideceksin?
Ben bebek almaya gidiyorum. Yolda ben seni tarif ederim, gösteririm yolu. Aç bagajı sen. Asiye koy.
Ben taşırım.
Tamam Asiye hadi.
Ay unuttum.
Neyi unuttun?
Unuttum.
Nereye gidiyorsun?
Al Ayşe. Bunu bebeğe verirsin. Hayırlı olsun. Bunu da haber olursa ararsın, tamam mı?
Ey koca Allah'ım. Telefonu koparmış gelmiş evden.
Kız Asiye bu ne?
Heh, bunu bebeğe vereceksin. Bunu da arayacaksın beni.
Koymayacağız koymayacağız arabayı. Al bunları geri götür.
Koyacağız koyacağız.
Kablosunu koparmış gelmişsin telefonu götür bunları geri. Yaptığını beğendin mi Asiye? Al işte düşürdün yere çiçeği. Hep beni oyalıyorsun böyle.
Alacaksın onu.
Benim gitmem lazım ya.
Alacaksın onu.
Ana. Hep beni oyalıyorsun böyle.
Bu ne yapıyor ya şimdi? Neyse ben bunları götüreyim. Bekle bekle geliyorum.
Abla götürme çiçeği. Nereye götürüyorsun?
Ne götürsün, ne yapacağım ben şey? Ne yapacağım? Ben öyle bineceğim.
Abla arkaya ne olur.
Hayır öyle bineceğim.
Her yeri kurcalıyorsun.
Hayır öyle bineceğim ya. Aç şunu.
Olmazsa olmaz. Su gibi gidin, su gibi gelin.
Tamam hadi bin. Bu kardeşim mi, ablam mı, teyzem mi? Üstümüze su atıp duruyor. Bin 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 bin.
Asiye! Asiye sen gelince seni bana geberteceğim ha. Hadi gittin mi?
Bay bay. Hadi görüşürüz. İyi kullan arabayı ha.
Tamam tamam tamam.
Hadi bay bay. Bay bay.
Hadi abi. Hadi.
Nereye?
Sen eve üşüme. Üşüme, dışarısı soğuk. Yağmurlu.
Bay bay Ayşe. Hadi, hadi görüşürüz. Ben kapatırım hadi. Bay bay. Ayşe. Kız. Görüşürüz. Ay, ay nasıl sıcak aslında. Hadi görüşürüz.
Bu hava soğuk klima aç. Nasıl açılıyor bu?
Abla, abla dur.
Burada mı?
Ne olursun bak dur. Bak yine arabayı kalkmak zorunda.
Öyle hava soğuk klima aç. Klima üşüyoruz arabanın içinde.
Tamam ben açacağım, ben açacağım. Yine arabayı bak kakacağız bak. İki kişi kalkmak zorunda kalır.
Kaktırırım ben sana şimdi bir güzel kaktırırsam görersin. Aa, çalışan arabaya kaktırdı bizi de.
Oh, çok sıcak oldu.
Selin dur dur dur. Kızım sen burada ne yapıp duruyorsun? Nasıl girdin sen arabanın içine? Dön geri dön.
Sizin çocuk mu abla bu?
Geri dön, benim torun bu. Bunun evde kalması lazım kızım. Sen Asiye'nin neyle kalacaksın evde? Dön geri dön. Geri dön çabuk.